Allah Azze ve Celle kitabında sahabeyi birbirinden ayırıyor. Mekke'nin fethinden önce cihad eden, infakta bulunanlarla Mekke'nin fethinden sonra cihad eden, infakta bulunanları aynı kefeye koymuyor Allah Azze ve Celle. Veyahut da ayet-i kerimede ne diyor? وَالسَّابِقُونَ الْاَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِر۪ينَ وَالْاَنْصَارِ وَالَّذ۪ينَ اتَّبَعُوهُمْ بِإِحْسَانٍ رَضِيَ اللّٰهُ عَنْهُمْ وَرَضُوا عَنْهُ. Ensar ve muhacirden önde gelenler, öncü olanlar ve onlara ihsan ilkesi üzerine tabi olanlar, Allah onlardan razıdır, onlar da Allah'tan razıdır. Allah Azze ve Celle onlar için altından ırmaklar akan cennetler hazırlamaktadır. Şimdi bu ayet-i kerimede ensar ve muhacirin övüldüğünü görüyoruz ama ensar ve muhacirin öncülerinin övüldüğünü görüyoruz. Demek ki bir mümin sahabe bile olsa sahabelerin arasında bile bir seviye farkı vardır. Öncü olanlar vardır, sonrasında gelenler vardır. İlkler vardır, zorluk anında o davayı müdafaa edenler vardır, öncü olanlar vardır. Bir de sonrasında biraz daha işler rahatladığında, davet büyüdüğünde ondan sonra bu davaya katkı sağlayan insanlar vardır. İşte Allah Azze ve Celle'nin El-Evvel ismi bu öncü olanların üzerine tecelli eder. Bizler de herhangi bir salih amelin başlangıcında hep Allah Azze ve Celle'ye yönelirken ve dua ederken şunu isteyecek ve bu şekilde dua edeceğiz. Rabbim herhangi bir salih amel varsa beni ona muvaffak kıl. Fakat daha da önemlisi orada öncü olmayı bana nasip et. Yani o salih ameli kimse yapmadan önce ben yapayım. O davetle alakalı bir şeyse o daveti kimse yapmadan önce ben yapayım. Eğer Allah yolunda infak etmekle alakalı bir şeyse kimse infak etmeden önce ben infakımı gerçekleştireyim. Beni bu konuda öncü kıl diye Allah Azze ve Celle'ye yönelmek ve dua etmek gerekir.